Arkadaşlar hoş geldiniz. Tek blokta Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yaptık? Arı marı gelmişti en son. Bu mal aşağı düştü. Bunu nasıl geri getireceğiz bilmiyorum. Bu salak aşağı düştü. Olmadı etrafını kapatırız, bir şeyler yaparız. Şimdi canım sen zombi iti istiyorsun, o iş zor. Senden demir kazma alacaktık. Ha, senden bir de arı kovanı alacağım. Arı kovanı için kapatırız etrafını. Bunu kırsam bir daha doğar mı acaba? Gel bakayım. Yok. Bir sen mi akıllısın? B. Amına koydum. Evet. Şimdi kazmaya devam. Kazmaya devam edelim. Şundan şeyi alayım bir de. Taş kazma. Benim küreğim yok mu? Benim küreğim yok lan, dur. Şundan da demir kazmayı alalım da. Hı. Onu ver bakayım. Oh, kömür falan. Olduk mu 64? Bir tane daha lazım. Hemen serisinden versene kanka bana bir tane taş. Ama bak siz benim götüme götüme gelip gelip duruyorsunuz. Tiplere bak kanka. Allah Allah. Buyur baba gel Adana kebap ye. <laughs> Tiplere bak. Nerede o diğer dingil? Ha, ver. Tamam. Senden havuç mavuç alabilsem güzel olacak. Suyu alabilseydik efsane olacaktı. Ama yapacak bir şey yok. Oğlum siz rahatsız mısınız? Gidin lan. Allah Allah. Şimdi demir lazım bize bolca. Ve biraz da adayı büyütürüz şimdi. Ama kazalım. Oh, iyi taş verdi arka arkaya, güzel. Bize demir lazım. Aha! Yeni tüccar mı geldi? Bir şeyler oldu. Çık lan. Yeni tüccar gelmiş. Niye o havai fişek yandı? Siz mi yenilendiniz? Aa, bu yenilenmiş. Daha doğrusu yenisi gelmiş galiba. Aa, 11'e şey veriyorsun. Patates, bunu alacağız. Bu da ham demir veriyor. Kaktüse pek ihtiyacım yok. Parlayan meyve olabilir. Tamam, bunları alacağız. Yani bize şu an toprakla şey lazım. Demir, taş lazım. Ve demir külçesi falan da lazım. Güzel. Bizim arı gitti, o kötü oldu ya. Market yenilendi. Demek ki bu havai fişekle market yenileniyor. Anladım. Şimdi çözdüm olayı. <clears throat> Bir de suyumuz olsa da bir tarla marla yapsak ya. Yağmur yağacağını bilsem kova koyayım. Şey, kova mıydı o? Kazan, kazan, kazan koyayım kenarıya da dolsun, hani yağmur da pek yağmıyor. O yüzden biz gene tüccar bekleyeceğiz. Gelsin diye. Yapacak bir şey yok. Yeni tüccar gelene kadar enayi gibi çalışacağız burada.
Oh. Şuraya bir köy şey bulabilsek ya. Afgan işçi kastım benim yerime ya. Ben de adayı falan büyüteyim biraz. Diğer bölüm olmadı mob spawner'ı yaparız ya. Bilmiyorum. Araştırayım onu da iyice, bir güzel mob spawner'ı var mı Skyblock adaları için. Güzel demir oldu bu arada. Biz bunları bir ısıtalım. Aa, burada da varmış lan da. Bayağı iyi. Ben unuttum o demirleri. O zaman biz alabilirdik şeyi ya, kovanı. Arı kovanını alabilirdik. Vallahi hiç bakmadım bile. Var mıydı yok muydu diye. Oh, demir ver ya. Demir bayağı lazım bize. Koyun da şey, inek falan da var da. Siz çiftleşiyorsunuz mu lan bir daha? Güzel. Tamam. Çiftlik büyüyor. Aa, yağmur yağdı. Hemen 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 kova. Şey. Kazan. Şuraya koydum. Umarım dolar ya. Güzel oldu yağmurun yağması. Tamam, kazanımızı yaptık. Buradan devam. <clears throat> İyi, demir gelsin, demir gelsin. Demir iyi. Bizim yeni seviyeye gelmemiz lazım. Elmasla bayağı işimiz var. Ya da tüccar yolla. Gerçi yeni yolladım tüccarı. Bize level atlat hemen serisinden ya. Şunları koyalım. Neredesiniz lan? Ha, sen miydin? Yok, seninle işim yok. Sen ölebilirsin. Seninle işim yok. Güzel. Bayağı patates verdi. Ah lan. Bir tane daha toprak kazıyım bari, dur. Toprak versene sana zahmet ya. Heh. Şunu al baba. Onu bana ver. Tamam, güzel. Demirimiz bayağı var. Gayet iyi. Sen demire ne veriyordun? Parlayan meyve alsak mı? Tarlası yapılıyor mu bilmiyorum parlayan meyvenin. Alayım. Ne zarar olabilir ki bana? Bunu bilmiyorum, tarlası oluyor muydu? Şöyle bir deneyeyim. Aa, olmuyor galiba. Çapayla bir doluyor mu? Ama senin dolman lazım. Bunu bize yapma. Çapayla deneyeyim.
Lan meşale koyuyorum. Kafayı yersin. Bir gelmişken bir tane de balta yapalım ya. Baltamız da kırılacak. Şunu şöyle. Tamam. Lan dur. Yanlış oldu beyler. Böyle. Şimdi bir koyalım. A çünkü bu çim değil. Ha. Yok la bu şey olmuyor. Olmuyor bu. Neyse. Kazmaya devam aga, yapacak bir şey yok. Biz o zaman bol bol patates alacağız. Tarla yaparız şimdi büyük. Zaten bir kova mı çıkıyordu şeyden? Sınırsız su yaparsak hayat bitti yani. Oyun bitti demektir. Sınırsız suyu da elde ettik mi? Tarlayı falan yaparız. Bir de adayı büyütüp ev yapacağım. Bu sevmedim ben bu evi. Olmadı ağaç ev falan da yapabiliriz. Bu ne veriyor bu ya? Özellik veriyor mu? Ya ben son sürüm Minecraft'ına pek hakim değilim. Ya en son 1.5.2 ile falan başladım. En son böyle at geldiği zaman oynuyordum. Ondan sonrası yok bende. Adam akıllı yani. İşte bir Elytra zamanını hatırlıyorum. Ondan sonra yok. Üstü yok yani. Bu da 1.9 1.11.9 öyle 1.19.4 müydü? Öyle bir şeydi galiba. Tam hatırlamıyorum. Şimdi. Kas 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 kas. Adayı da genişletebiliriz bu arada. Odunumuz da bayağı fazla. İyi demir veriyor bu arada. Güzel. Şunları al. Şunu ver. Biz hemen bir ticaret daha yapalım onunla. Nerede? Gel bakayım reis. Bana o değil. Aa, kırık taş da mı veriyordun lan? İyi. Kaktüs ne işime yarayacak bilmiyorum. Almalı mıyım? Onu da bilmiyorum. Bu ne? Goat. Keçi veriyor. Messi! Goat veriyormuş da. Başka bir şey yok. Şu ağaçları kırayım. Çok yer kaplıyor. Ağaç bayağı veriyor zaten. Şu anlık da ağacımız bayağı var. Şunları bir keselim. Ev yapacağız kenarıya. Şu kenarıya falan ev yapayım. Hı, tamam. Şunu da kazalım. Güzel. Şunu da kazayım.
Suyumuz doluyor mu ona bakacağım bir. Oğlum bu dolmuyor ya. Niye dolmuyor? Allah Allah. Şunu bir yiyelim bakalım ne işe yarıyor. Lan bir mi dolduruyorsun? Allah için git bana tavuk ver. Elim ayağım titredi. Ona o kadar demir bayıldık bir de. Devam kazmaya. Kazmaya devam kazmaya. O videolar da bayağı izleniyor bu arada. Hani ben izlenmez diye atıyordum ama neredeyse attığım her video izleniyor. Yani buraya kadar izlediğiniz için de izlediyseniz eğer teşekkür ediyorum. Bakalım nereye kadar ilerleyeceğiz. Ver kanka. 1000 abone özel belki facecam gelir. Ama belki yani. Bir 1000 abone olalım da onu belirleriz. Aha bir şey oldu. Tüccar yenilendi. Ne veriyorsun? 11 elmasa koyun. 5'e barut. Çok boş bir şey bu ya. Niye bu kadar kötü verdi? Oğlum sen ölsene ya. Hiçbir işime yaramıyorsun. Öl. Bari başka villager gelir. Oğlum bu çok kötü. Baksanıza beyler. Buradan bir alınabilecek ham demir var benim gözümde. Başka hiçbir şey yok. Vallahi. Sen de dolmadın değil mi? Of. Abi artık yeni şeye geçelim ya. Hadi. Suyumuz olsa tarla yapacağım. Şeyi kötü verdi. Tüccarı kötü, çok kötü verdi tüccarı ya. Oğlum ne yapıyorsun? Bana mı dayıyorsun arkadan? Geri zekalı ya. Oğlum bunlar azgın ha. Sıkıntılı. Kazma bitsin. Yeni ev yapacağım. Yeni eve başlayayım hatta direkt.
Hadi baba. Yapabilirsin. Hadi. Kazma diye dayanıklıymış. Ha, bayağı götürdü bizi yani. Evet, şimdi şöyle bir şey yapalım. Yosunlarla falan adayı uzatalım. Yani yapacak bir şey yok. Biraz adayla ilgilenelim. Bakarsın belki şey dolar. Kova şey işte kazan. Kazan dolar belki de. Buradan sonrasını toprak yapalım. Hop. Bizim ev için yeterli olur herhalde ya. Aganigalar. Şöyle başlayalım. Zaten köşeden yapacağımız için iş yapar. Şöyle. Tamam. Gayet iyi. Şunları kırayım. Siz yine çiftleşebiliyorsunuz mu? Güzel. Seri üretime geçtim. Banvit ben olacağım. Yeni Banvit. Yeni Banvit ben olacağım. Aha, yumurta sesleri de geldi. Reislerden. Şunu kır. Bu burada olacak gibi değil ya. Kanka dolaydın azıcık be. Vallahi var ya. Konuşamadım sinirden. Vallahi sinirden konuşamadım. Hı. Dur onu kırma. Neyse kazmam varmış. Oğlum gelsene. Gelsene. Hı. Şimdi. Crafting nerede gördüm. Bu burada. Şuna bir tane daha şey yapalım. Bunu almadık değil mi? Çok boş şey var üstünde gibi hissettim. Komple baştan aşağı bir şurayı bırakayım. Lazım olanları alacağım üstüme. Şunu ver, şunu ver. Şunu ver. Acıkırsak. Bunu direkt şeye.
Tamam. Bunlarla yeni eşyalar yapalım. Önce bir balta. Sonra bir kazma. Sonra da bir kürek. Şeyim kaldı. Şeyim. Bunu da böyle yaptık mı? Tamam. Okey. Bunları da alalım. Bunları da alalım. Diğer gereksizlerin yanına gitsin bunlar. Şimdi eve çıkmaya devam edebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5. Hop. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 çok mu oldu beyler? 5 çok olmuş bu arada. Evet, saçma bir fazlalık. Zemini unuttum, zemini. Zemindeki ekstra ile unuttum. 4 en babasıdır ya. Tamam. Buraya normalde cam gelecek de kum nereden bulacağız bilmiyorum. Tamam. Tepesini de kapayalım da yağmur falan gelmesin. Hop. Lan. Hı. Güzel. Yanları kapayalım. Kum bulduğumuz zaman eğer kuma geçebilirsek, yani öyle bir şey var verecekse bana. Kuma geçtiğimiz zaman da evin etrafını cam yaparız. Sen de mi benlesin? Ya bir sikmediğin kaldı yatağa gelip. Şöyle bir pencere bırakalım ya <laughs> vallahi. Şöyle bir pencereler bırakalım eve. Şimdilik. Arkasına gerek yok. Aynen yana yapalım yeterli. Hı. Hı. Tamam. Çok güzel oldu. Mükemmel oldu. Harika oldu. Bir tane de kapı koyalım sana. Oba! Mis gibi. Etrafını da ışıklandıralım. 10 numara 5 yıldız.
Hehe. Tamam. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Sen de burada takıl kanka. İstersen çıkarsın buralardan. Su var mı? Yine yok. Bu su niye yok? Anlamadım. Ha, batak. Buraya mı koyayım? Nereye koyayım ya? Allah'ın belası oyun. Buraya koydum abi. Olursa olur. Yapacak bir şey yok. Şimdi bizim arı gitti herhalde ya. Of, üzüldüm. Arım olsaydı sevinecektim. Devam. Biz kazalım. Ne yapacak başka bir şeyimiz yok şu anlık. Biraz daha kazalım. Yeni bölüme şeye geçersek, yeni biyoma. Oradan başlarız. Geçemezsek bir sonraki bölümde artık devam ederiz. Biraz daha kazalım böyle bir 2-3 dakika daha falan. Bakarsın geçtik. Diğer videonun konusu yeni şey olur. Birazdan da tavuklara deneriz çiftleşiyorlar mı? Büyütelim onları. Ki zaten yavrular büyümüştür. Yumurtalar falan da var. Birazdan onlarla ilgileniriz. Ufaktan kazalım şurayı. Hadi lan. Geçelim artık yeni şeye. Bayağıdır da bundayız he. Şeylerle ilgilenelim azıcık. Davuklarla. Direkt şeyleri de atayım şuraya. Orada o demir pişe dursun. Demir lazım oluyor. Oo. Güzel. Çıkar mı? Çıkmadı. O öteki videonun şansıydı. Tamam. Tavuklar bayağı büyüyor. Güzel. Bu da olmuyor zaten. O da olmayacak herhalde. Onu ben bir araştırayım ya. Çünkü lazım olacak su bize. Tarla yapmamız için. Gerçekten lazım. Aslında şey yapabilirim ya. Yapsam mı? Ya da yapmayayım. Bir sonraki videonun konusu olsun o. Bu bir başka videonun konusu. Yağmur durana kadar kazıyım diyeceğim de. Yağmur ne zaman duracak yani? Biraz daha kazalım. Olmadı videoyu bitiririz. Ya geçersek diye bekliyorum da. Herhalde geçmeyeceğiz.
Aha! Geçtik lan. Vallahi geçtik. Yalnız kanka bunları verme bana ya. Bir ucundan çıtırından bakalım. Ne değişmiş hayatımızda diye. Yeni şeye geçtik. Elmas verir mi acaba? Aha bu ne lan? Ne? Diorit ne oğlum? Geçe geçe buna mı geçtik gerçekten? Aa, kil. Ve yağmur da bitti bu arada. Oğlum dediğim her şey oluyor ya. Yeni şey var mı ona bakacağım. Başka yeni bir şey yok galiba. Bu mu lan? Step 5. Şaka yapıyorsun. Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Resmen şey gelmiş. Süs eşyaları gelmiş ya lan. Süs eşyaları gelmiş oğlum. Ha. Buna update geldi galiba. Kanka bunlar ne böyle? Ah! Arı kovanı. Güzel. Neyse bu bir başka videonun konusu olsun. Tekrardan arı kovanını falan inşa edeceğim. Hatta güzel böyle bir arı kovanı yaparız şu arka tarafa. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Bye.